Tarafında çok ilginç.
Evet.
Adıyaman, Malatya iz böyle sınırının köyün ortasından geçmesi bir ilginçlik, başka bir şey yaratır mı?
Yok, yok, yaratmaz.
Onları bir anlat bakayım.
Ya mesela böyle bir ilginç anı var mı yani?
Ya oluyor, bazı kargalar geçiyor işte, ne bileyim bunu bilmiyorum.
Adıyaman kargaları Malatya geçince sınırlı
Yani Düdan Derneği'nde, İstanbul'da, Ankara'da, her nerede olsa bizi izleyen herkese saygımız sonsuzdur.
Evet.
Hepsine teşekkür selam söylüyoruz burada.
Evet Mahmut abi. Düden köyüne kadar geldik. Köyünüzü gezdik, gördük. Gördük ki çok güzel bir köyünüz var. Coğrafi yapısıyla burada zebze, meyve her şey yetişiyor. Suyu da bol. Tek bir sorunu var. Sağlık ocağı ve yol biraz sorunu var. İnşallah onlar da çözülür. Burada evet.
İnşallah çözülür Haydar Bey.
Burada Türkiye'de, Avrupa'da bizi izleyenlere son olarak mesajını alalım. Ve biz köyü gezmeye devam edelim.
Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için yollar gerçekten çok berbat. Ee, zahmetiniz için, her şey için çok teşekkür ederim. Bizi izleyenlere de saygılar, selamlar.
Evet, teşekkür ediyoruz ve biz Düdan köyünü gezmeye devam edelim.
Yıllardır katlandık zalim gurbete, bir sebebi vardır dayı, vardır elbette. Yoksulluğun derdi kardeş daha yürekte. Her birimiz ayrı ayrı düştük gurbete. Yoksulluğun derdi dayı daha yürekte. Her birimiz ayrı ayrı düştük gurbete. Kimimiz Almanya'da, kimimiz Fransa'da. Anayı babayı koyduk kardeş sılada. Ay, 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 oy gurbet, ay, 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 zalim gurbet. Anayı babayı koyduk dağlar ardına. Ay, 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 oy gurbet, ay, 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 zalim gurbet, ay, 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 ay.
Bir şey almadı.
Bu ne, elindeki ne bu?
Bu kolej oyuncak yapacaklar.
Bu neredeydi?
Bu, bu şuradaydı.
Sen orada mı buldun bunu? E ne yapacaksın onunla sen?
Alacağım anneme.
Ne yapacaksın onu?
Oyuncak yapacağız.
Oyuncak mı yapacaksın? He, anladım. Oyuncak yapacaksın. Öyle mi? Tamam. Tamam.
Ben gidiyorum.
Tamam. Evet, merhaba abi.
Merhaba abi.
Ne yapıyorsun köyde?
Köyde uğraşıyoruz be abi, ne yapalım?
Vallahi bu ev sizin mi?
Bizim.
<laughs> Yok, misafir de olabilirsin bizim gibi yani. Hani sizin mi dedim de.
Sonuçta hepimiz misafiriz bu dünya için.
O dünyada tabii ki öyle de. Yani bu ev sizin değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet. Peki bağ bahçe var mı? Ne yapıyor?
Var abi.
Var mı?
Var.
Kayısı mı var? Buğday, arpa mı var?
Kayısı vardı, kayısı iyi olduk.
Mercimek var.
Yerine tarla yaptık.
Öyle mi?
Tabii bahçe normal.
Var.
Var.
Şey var mı? Üzüm bağı falan var mı?
Üzüm bağı da var. İstiyorsan buyurun götüreyim sizi.
Başka ne var?
Başka elma var, işte erik var vesaire.
Evet. Siz devamlı köyde mi kalıyorsunuz? Şey, devamlı buradasın.
Devamlı köyde kalıyorum. Hı hı.
Ha, iyi, sonunda bir tane köyde kalan bulduk yani.
Yani yani. <laughs>
Düden köyünü gezerken böyle evleri gezerken her evde de ayran var. Çünkü burada hayvancılık da var.
Mutlaka.
Onun için ayranlar özel ve orijinal. Önce bir ayran içelim, ondan sonra muhabbet edelim.
İç abi, afiyet olsun.
İnanın bu ayranı ancak burada bulunur. O kadar güzel. Köyde kalıyor musunuz, siz gidip geliyor musunuz?
Valla ben daha önce İstanbul'daydım. Benim bir tane abim vardı, rahmetlik oldu. Ondan sonra ben burada daima kalmaya zorunda kaldım. He.
Devamlı kaldın burada ondan sonra.
Evet abi.
Bağ bahçe var mı, neler var?
Baba bahçe var zaten, başka bir şey yok abi. Ha.
Yani ne var, ne ekiyorsunuz, ne kaldırıyorsunuz?
Valla abi işte ne var? Kayısı var, incir var, elma var, erik var, üzüm var, işte sebze var.
Üzüm. Kendiniz sadece size mi yetiyor yoksa satıyor mu?
Bize yetecek kadardır yani.
Öyle mi?
Tabii satış yok.
Kendinize yetecek.
Şu anda bizi izleyen tüm Düdan halkına sevgi ve saygılarımı sunar. Hepsini sonsuz sevgi ve saygılarımla sunarım.
Şükrü abi, nasılsın?
Ha. Allah razı olsun. Siz de iyisiniz. Sağ olun.
Sağ olasın. Ne yapıyorsun köyde, ne var ne
Vallahi uğraşıyoruz, iyilik ya.
yok? İyi.
Yaramaz bir şey yok.
Yok. Tarla, bahçe, bağ, hayvan ne var?
Ha. Ya işte var, ufak tefek var işte.
Var mı? Hayvancılık var mı sizin burada?
Yok, öyle pek yok ya. İki üç inek var, başka bir şey yok.
O da kendiniz için değil mi?
Ha.
Kendiniz öyle sütünü, kaymağını, yoğurdunu.
Ha. Ha, yemek için işte.
He. Öyle kendinize.
Başka satışa falan bir şey yok.
Sen devamlı köyde mi kalıyorsun?
Ne buradayım?
Devamlı buradasın.
Evet.
Evet.
Öbürleri böyle gurbete gidenler gelenler var. Sen buradasın.
Ha, ben buradayım.
Köy böyle arazi dağınık olduğu için herkesin evleri de kendi arazinin üst, üzerinde olduğu için akşamın bu saatine kadar köyün yarısını ancak gezebildik. Abi böyle geç saatte geldik ama nasılsınız?
Allah razı olsun duacı.
Seni bir tanıyalım.
Sizler nasılsınız? Benim adım Derviş, soyadım Turan.
Derviş Turan.
Yani Derviş Turan, beş çocuk babasıyım.
Evet abi.
Ondan sonra burada arıcılık yapıyorum.
Kaç tane arı var?
Ee, şu an yüz yirmi dört kovanım var ben.
Öyle mi?
Evet.
Ee, maşallah. İyi. Peki ne zaman başladın bu arıcılığa?
Balcılığı bin dokuz yüz doksandan bu yana yapıyorum.
Evet.
iki bin dokuzdur, on dokuz yıl oluyor değil mi?
Evet.
on dokuz yıl oluyor.
Ne kadar bal üretebiliyorsun?
Bu sene, sene sezona bağlıdır. Bu sene hiç verim yok. Geçen sene tabi belli olmayan sezon birbirini tutmuyor.
Belli olmuyor yani. Peki derler ki arı bir sırdır. Öyle bir şey var mı ya?
E tabii ki sırdır ya, Allah'ın verdiği bir sırdır. Gerçekten kimsenin aklı ermez. Bugün bilim adamları bile çözememişler arı.
Ermez değil mi? Evet.
Gerçekten çözülmesi de zor olan bir şeydir.
O zaman.
İzleyenlere herkese selam. Bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olanlara, Kürdü, Türk'ü, Lazı, Çerkez'i hepsine selam ediyorum.
Xaltê çota xêr.
Xêr selamata.
Tê xweş e.
Çökö du çıkara.
Dest te re Em tazı köy hero dikşîn ne?
Çabuk teröristim. Ha.
Ataca motor mola va.
Ha.
Marete Sambula zor xor mar molon re tay gutre he srove teş gutre.
Tiştek tune gümar selovki.
Allah razı olsun. Aleyküm selam. Fatih diriye te çünkü jor kole kole jor kole valete ke.
Ay rında meşte. Darboş da ve.
Are ta hacı çinge.
E rında.
İyi maşallah.
<laughs>
Abi burası da bizim e, köyün e, eski imamıdır. kırk yıl bizim köyde imamlık yaptı. Ondan sonra emekli oldu. Hepimizi okuttu, Allah razı olsun. Hepimizin de emekli vardır. Ona ayrı teşekkürlerimizi sunarız. E, şu andaki dernek yönetimimizde de oğlu zaten bizim yönetimimizdedir, Mehmet Ulutaş. E, bu geçtiğimiz günlerde bir kaza geçti. Buradan tekrar ona geçmiş olsun dileklerimi buradan söyleyeyim. Kardeşi Celal şu anda yanımızda. Belki o söyleyeceği bir şey vardır.
Ben başkanıma teşekkür ediyorum bu e, köyle ilgili belgeseli çektikleri için, köyümüz için güzel bir tanıtım olur inşallah.
İnşallah.
E, köyümüzün derneği adına ben özellikle Aydar abime teşekkür ediyorum. Kameraman abime, başkanıma teşekkür ediyorum. İnşallah köyümüz için, derneğimiz için, ilerisi için daha güzel şeyler olur.
Hamakta sen mi sallanıyorsun?
Yok hayır, ben sallamıyorum. Kardeşlerimi bazen koyuyoruz.
Yerinde.
Ama biz orada kameraya gelirken gördüm sen sallanıyordun orada.
Yok hayır.
<laughs> Yanlış gördüm o zaman. Hava karanlık ya. O zaman yanlış gördüm.
He.
Kardeşlerim mi sallanıyor?
<laughs>
Güzel böyle. Balkonda da hamak böyle. Evet.
Böyle. Biz, ben sallansam beni taşır mı bu ya?
Taşır taşır, amcam bile taşıyor.
Öyle mi? He, bak hemen tüye verdin. Amcan o zaman sallanıyor burada. Amcan yatıyor burada.
Bazen.
<laughs> Amca yaş kaç?
Yaş yetmiş altı bu sene.
Evet. Yaş yetmiş altı.
Evet. Evet.
Maşallah yiğitsin de.
E, iyidir inşallah.
Allah sağlık, sıhhat versin öncelikle.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Yaş yetmiş. Gün bugün, saat bu saat değil mi?
He. Hiç fark etmez, hiç değişen bir şey yok. Dünya öyledir.
Evet.
Ha, yani bir rüyadır zaten. Mesela sen, siz İstanbul'dan buraya, Malatya'dan mı İstanbul'dan buraya geldin.
İstanbul'da.
Şimdi İstanbul rüya değil mi?
Evet.
Yani rüyadır.
Evet, aynen.
Sanki mesela ne çocuğun orada var, ne ailen var, ne evin var, ne bir şey var. Bir rüya.
Evet. Evet.
Dünya öyledir.
Bir rüya.
Eh, dünya bir rüyadır.
Tabii. Şimdi
Gelip geçicidir. Yani dünyanın gereken bir ameli salihdir. Yani dünyadan senin bir amelin salihin olursa sen e, yani kazanmış olursun. Eğer amelin de olmasa sen ne yaparsan da boşunadır. Yani çünkü dünya boştur. Herkes, yani bu dünyaya gelen herkes ölecek. Yani e, kimse dünyadan kalmayacak. Yalnız e, bir Allah'ın emrini tutmak, bir Allah'ın yolundan gitmesi e, o insana lazımdır.
evet.
Ha.
Şimdi sizin sizin hayatınız tecrübe.
İşte
Sizin gençlere söyleyeceğiniz sözler çok önemli. Sizin nasihatleriniz çok önemli.
nasihat işte senin sizin dediğin gibi yani illa herkes namazını kılsın. Yani e, dedikoduyu yapmasın. Kimse kimseyi de kandırmasın. Kimse kimseyi de yani malını yemesin. E, çünkü Allahu Teala e, Zilzal suresinden zaten sonundan diyor فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَ. Yani miskal, mis, zerre miskalı. Eğer hayır yaparsan onu görürsün, şer yaparsan onu görürsün. Onun için gençler çok dikkatli olsun. Yani çok dünya, dünyaya da şey etmesin. Çünkü dünya dünyadan kalır. Mesela dünyada gittikten sonra ne ailen gelir, ne baban gelir, ne anan gelir, ne malın gelir, ne mülkün gelir, ne kardeşin gelir. Hiç kimse seninle gelmez. Sen yalnız kabre gidersin. Eğer dünyadan bir şey kazanmış ise, sen bir amelin olursa varsa o amelin seninle gelir. Onlar başka hiçbir şey seninle gelemez. Ağız vermiş bir nimettir, dil vermiş bir nimettir. Bu Allah'ın ayak, ayak, el, her birisi birer nimettir. Allah'ın birer nimetidir. E ona karşı Allah'a bir hamd sana bir şükür etmesi lazımdır. Onun şükrü de namazdır. Eğer namazını dakik kılmazsan yani onların e, hiçbirinin şey yerine getirmemişsin. Kimsenin kalbini kır, kırmasın, kırdırmasın. Efendime söyleyeyim, komşusuyla, arkadaşıyla güzel geçinin, güzel e, konuşun, güzel yaşayın. Efendime söyleyeyim, pis arkadaşlıkla arkadaşlık yapmayın. E, mümkün mertebe iyi arkadaşlarla arkadaş olun. Çünkü pis bir arkadaş muhakkak seni yolda çıkarmazsa ben e, namaz e, <laughs> namaz kılmayan birkaç kişinin yanına gidersem, çünkü onlar gitmiyor, kılmıyorlar, onlar konuşur konuşur, benim de vaktimden vakit geçer. Ben de namazda kalırım ha.
Bu köyde yirmi yedi sene imamlık yaptın ama sen yani maaşlı olarak imamlık yaptın.
Ha. Ha.
Sizin köyde değil mi? Bu köyde.
Ha. Ha.
Evet, ben öyle anladım.
Bu köyde.
Evet, son olarak toparlayacak olursak şu anda köylüler hepsi bizi izliyor.
Ee,
Onlara burada selam gönderelim.
ha bütün buradakilere söyleyen her hepsi, ben bütün komşu köylerimize, genç ve ihtiyarlara hakkımı helal ettim. Onlar da hakkını benden helal etsin.